Kurum işlemlerinden not işlemleri, davranış notları diyoruz. Evet, karşımıza sınıfımız ve dersle ilgili bilgiler geliyor. Seç diyoruz. Evet. on barem halinde tüm sınıf listemiz görünüyor. Burada çocuklara istediğimiz takdirde otomatik not da verebiliyoruz. Yani iyi, çok iyi, bütün değerleri temizle deyip otomatik olarak hepsine aynı değerleri aktarabiliriz. Tavsiye edilmez. Sonra notlarımızı girdikten sonra şu şekilde notlarımızı girdikten sonra güvenlik kodumuzu girip kaydet tuşuna basıyoruz.